Evet, gelelim şimdi sevgili Yengeç Burcu'na. Güneş Burcu yükseleni yengeç olan arkadaşlara gelsin. Bakalım Haziran 15'ine kadar neler yaşayacaksınız bakalım. Şurayı şöyle göremedim. Hı. Şimdi başlığa bakınca diyor ki burada niyetinizi belki bir şeylere niyet etmek, artık dilek tutmak, niyet tutmak gibi daha böyle iyimser bir enerjiye geçeceğinizi. Enerji kartlarından iki tane kart çıktı burada. Altın tutan kadın ve güneş. Şimdi beni izleyen eril dişil, belki de partnerinizle birlikte bu niyeti aldınız. Şimdi böyle bir göz atacak olursam çok fazla hayaller var. Ondan sonra yapmak istediğiniz niyetleriniz olabilir, hayal ettiğiniz konular olabilir. Ama bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, köklü bir değişimi gösteriyor burada. Burada eski alışkanlıklar olabilir ya da oturduğunuz yerde tamamen semti değiştirmek, ülkeyi değiştirmek gibi fikir aldım bu şeyde. Plüto onu da anlatır. Köklü bir değişimi. Çünkü burada tılsım onlusu da çıktı. Şimdi sırayla bir geçelim bakalım. Ne diyor burası? Yani hayalleriniz. Neptün hayalleri, rüyaları anlatır. Hayalleri anlatır. Belki bu süreçte rüyalarınıza bir bakın bakalım, haberci rüyalar mı geliyor? Yoksa Neptün artık şey, nasıl diyeyim, hayal ettiğiniz, o niyet ettiğiniz, dilek dilediğiniz olayların belki de gerçekleşeceğini anlatıyor burası. Jüpiter aynı zamanda büyütür. Büyük hayaller kuruyorsunuz belki de. Tamamen bir dönüşüm, değişim istiyorsunuz. Büyük hayaller derken yani niyetler, hayaller, ev değiştirme, evi yenileme gibi bir konular olabilir. Sanki buraya bakacak olursam şöyle biraz göz atayım, size de anlatayım. Tılsım Kralı ve Tılsım Kraliçesi, yani birbirinizin değerini daha çok belki de farkına varacaksınız bu süreçte. Şimdiye kadar böyle ne bileyim bazı olumsuzluklar yaşadıysanız, sıkıntı, para sıkıntısı olsun. Şurada tılsım beşlisi de var şu köşede. Para sıkıntısı falan yaşadıysanız onların birlikte bunun üstesinden geleceğinizi söylüyor. Bu yaza kadar bir toplama var. Toparlanma, toplama derken şöyle finansal durumu tamamen düzeltebileceğinizi ya da artık o borçları ailevi konu yapmayacaksınız. Yani ikinizin arasında onlar bir şekil hallolur. Biz birbirimizi bu finansal sıkıntılardan dolayı kendimizi üzmeyeceğiz dediğiniz bir durum da olabilir.
Yani burada her iki taraf da değişim içerisinde. Hem böyle bir şeyleri nasıl diyeyim, size hizmet etmeyen durumları bırakmak, alışkanlıklar, konuşmalar, kırıcı sözler, ondan sonra ne bileyim böyle yorulduğunuz o konuları artık ben bunu böyle yapmak istemiyorum. Ben bu alışkanlıklarımı bırakmam lazım dediğiniz niyet alabilirsiniz. Böyle bir durum da aldım. Çünkü bağımlılıkları da gösterir Neptün. Yani kötü alışkanlıkları bırakmak, fazla para harcamayı bırakmak, bırakmak çok var burada. Düzeltmek var burada. Sağlam adımlar atmak var. Artık böyle birbirinizi üzmemek var. Çünkü burada birbirinizi üzdüğünüz zaman zaten hiçbir şey yerine gelmediğini siz de fark edeceksiniz. Diyor ki artık olumsuzlukları bırakıyorum, aileme odaklanıyorum ya da birbirinize daha çok odaklanacaksınız. Bunun üstesinden gelebiliriz diye el ele vereceğiniz bir süreçten de geçebilirsiniz. Yıldız kartı şans kartıdır. Jüpiter de burada genişletir şansınızın bol olacağını. Dünya kartıyla birlikte her kapı sizin için açık. Biz her şeyin üstesinden gelebileceğiz dediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Yani böylelikle herkes her iki tarafta olumsuz taraflarını törpüleyebilir, korkularıyla yüzleşebilir, işte gölge taraflarını törpüleyebilirsiniz, bakabilirsiniz, oraları düzeltebilirsiniz. Yani olumsuzluklar her iki tarafında var diyor ama bunları değiştirecekler bunlar. Schattenseite demek. Yani şimdiye kadar göremediğimiz ama değişim yapmamız gereken o konuları ele almak gibi düşünebilirsiniz burayı. Net kararlar vereceğinizi söylüyor. Bir yandan ne bileyim artık korkmamak, risk almak, ondan sonra yeniliğe açılmak, enerjinizi düzeltmek. Bu yaza kadar çok büyük değişim sizi bekliyor diyor. Değişim dönüşüm ama dünya kartı, büyük arkanalar çıktı çünkü. İşte isterseniz belki de yer değişimi de yapabilirsiniz. Belki iş konusunda iş de değiştirebilirsiniz. Hani belki maaş falan az geliyorsa öyle bir durum da var. Ama o hastalıklı, sıkıntılı sürecin artık biteceğini gösteriyor kartlar. Yani gerçekten de bu 2 haftalık süreçte bunlar bu konularla ilgilenebilirsiniz.